Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, elimde şöyle bir e, Rus torna var. Ben bunu kendimce bir modifiye ettim. Ee, dış gövdesini taşladım. Buralarında böyle şekiller verdim kendimce. Elektronik devresini ayarladım. Yön ayarı var. Sağ ve sol yöne dönüyor. Aynı zamanda çok güçlü bir D C motor. yüz seksen volt bir motor kullandım burada. Makinenin merkezlemesini falan şimdi size göstereceğim. Evet, hep beraber bakalım. on numara bir makine oldu. dört çeneli bir ayna kullandım burada. Sıfır. Bunun rulmanları, fenermini, her yeri yeni. Sadece ana şasisi elimdeydi. Bu şekilde bir çalışma yaptım. Bu hale getirdim. Eski fotoğraflarını da sizinle paylaşırım. Aynı zamanda makineyi bir çalıştırayım. Sesini duyun isterseniz. Çok sessiz bir makine haline geldi. Devrini artırıyorum. Evet, makine satılık. Şimdiden yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Ee, şu şekilde puntasını da buradan kullanabiliyorsunuz. Hemen buradan kilitliyor ve açıyor. Şu şekilde. Çok basit bir sistemi var. Evet, şimdiden yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun diyorum.